Number1 Star programından herkese merhabalar. Konuğumuz Kemal Samat. Bugünlerde Çingenem isimli bir cover şarkıyla karşımıza çıktı.
Hı hı.
Ondan önce Gidiyorum diye bir şarkım vardı.
Tabii.
Çingenem tabii Ebru Gündeş'in kült olmuş, yani en popüler olmuş şarkılarından birisi.
Hı hı. Hı hı.
Eğlenceli şarkılarından birisiydi. Sözü müziği kiminmiş o şarkı?
Sözleri Sedat Erdoğdu'ya ait. Müziği de Sinan Özşeker'e.
Evet. Şimdi senin aklına bu şarkı nereden geldi? Önce onu sorayım.
<laughs> Yani şöyle, Ebru Gündeş zaten benim çok sevdiğim bir sanatçı. Türkiye'de sanatçı adı altında gerçekten ışınlanan bir kadın olduğunu düşündüğüm için bir Ebru Gündeş cover'ı yapmak istiyordum zaten. 1999'da Dön Ne Olur albümü çıktığında, kaseti çıktığında ilk kendi paramla gidip aldığım kasetti o benim. Yani o albümden mutlaka bir tane şarkı çıkartmak istiyordum. Çingenem de böyle tam yaza uygun, biraz böyle bizim istediğimiz konsepte bir şarkıydı. İlk önce çok koştum şarkının peşinden. Bayağı şarkı popüler olmaya başlamıştı çünkü sosyal medyada. Sevgili yapımcım Sezgi sağ olsun aldık şarkıyı. Bayağı güzel gidiyor şu anda.
Yani tabii zor da bir şarkıdır aslında Çingenem.
Tabii.
Okurken zorlanmadın mı?
Yani şöyle, tabii ki zor şarkı ama zor şarkı olması zaten benim o şarkıyı keyifli yorumlamama sebep oldu biraz da açıkçası.
Cezbetti seni.
Tabii. Şimdi O Ses Türkiye geçmişimizde olduğu için orada biraz iddia olsun dedik yani açıkçası.
Evet. Netice itibariyle kısa zamanda sevildi yine. Nasıl ki iyi bir şarkı o zaman da seviliyorsa şimdi de seviliyor. Cover şarkıların da öyle bir özelliği var.
Hı hı.
Tabii yeniden aranje edildiğinde, yeniden düzenleme yapıldığında, yeniden güzel okunduğunda.
Hı hı.
Yoksa hani güzel aranje edilmediğinde filan o zaman aslı yürümeye devam ediyor.
Kesinlikle.
O zaman da beğenilmiyor. Müthiş bir eleştiri yağmuruna tutuluyor. Bununla ilgili nasıl eleştiriler aldın?
Tabii ki.
İyi ya da kötü.
Yani şöyle söyleyeyim, Çingenem gerçekten Türkiye'de ikonlaşmış bir şarkı. Yani çok Çingenem deyince zaten herkes şarkıyı bilir. Ebru Gündeş gelir akla.
Hı hı.
Benim hedefim hiçbir zaman zaten Ebru Gündeş'ten daha iyi okumak ya da onunla bir yarışa girmek haddimize değil. Onlar bizim ustalarımız tabii ki.
Hı hı.
Ama Çingenem şarkısı bana çok iddialı geliyordu ve ben böyle bir proje yapmak istiyordum zaten. Sevgili İlkan Günüç aranjesini üstlendi bu projede. Klibimizi Müjdat Kupşi ve Bener Hamamcı üstlendi. Sevgili Didem oynadı klibimizde. Bayağı böyle konsept bir proje oldu. Ama şöyle söyleyeyim, Çingenem iddialı olduğu kadar da insanlardan biraz korktum açıkçası. Yani nasıl bir tepki gelecek? Çünkü büyük Ebru Gündeş'in büyük fanları var.
Hı.
Çok iyi karşıladılar. Orijinali çok bozmadan yürüdük zaten. Yeni bir soluk getirdik sadece.
Ebru Gündeş duydu mu, dinledi mi?
Böyle.
Haberin var mı?
Biz gönderdik çiçekle beraber. Çok umarım ulaşmıştır.
Bir dönüş olmadı.
Ekibimize çok beğendiğini söyledi ama bakalım. <laughs>
Buradan Ebru Gündeş'e sesleniyorum.
Lütfen genç yeteneklere destek olunuz. Bu şarkıyla ilgili <laughs> yorumlarınızı kamuoyu önünde paylaşınız. Şimdi Ebru Hanım da paylaşıyormuş. <laughs> Hiç beğenmedi falan diyormuş. <laughs>
Yani şöyle tabii ki kesinlikle yani Ebru Gündeş benim O Ses Türkiye dönemimde de jüri üyeliği yapıyordu zaten.
Beğeneceğini tahmin ediyoruz tabii yani. Güzel bir iş olmuş.
Oradan da tanışıyoruz kendisiyle. Sevmiştir inşallah.
Peki O Ses Türkiye serüveni nasıl oldu? Ne kadar zamanda eğlendin?
Hı hı.
Orada neler oldu? Kim sana yanlış yaptı? Bak şimdi söyle. Sana dönmeyen kimdi?
<laughs>
<laughs>
Yani şöyle O Ses Türkiye benim için muhteşem bir deneyimdi. Yani müzikal kariyerime ilk adımlardı O Ses Türkiye. Sevgili Hadise'nin takımındaydım ben.
Hmm.
Şöyle oldu. Hadise'nin final kadrosuna yükseldik. Orada bir elenme oldu. Yıllar sonra geçtiğimiz Şubat Düşeş diye bir şarkım vardı. Onunla O Ses Türkiye'nin 10 yılın en iyi sesleri arasında şarkımızı seslendirdik. Yani bir reuni gibi bir şey oldu. Tekrar yeniden o sahnede kendi şarkımla profesyonel bir sahne yapmak benim için muhteşem bir keyifti yani.
Evet, evet. Evet.
Güzeldi. Hadise'yle çalışmak çok keyifliydi. Çok seviyorum kendisini zaten.
Hmm.
Muhteşem bir insan. Çok özel bir karakter. Güzel bir deneyimdi benim için yani. Aynen.
Senin katıldığın yıl hangi yıldı?
2014-2015.
2014-2015. O nereye kadar gittin orada?
Final kadrosundaydık.
Final kadrosuna kadar gittin.
Tabii. Tabii.
Finalde kazanan kim oldu?
Elnur.
Elnur kazandı.
Evet, Elnur'u seviyorum.
Elnur şimdi şarkılarıyla ve yorumlarıyla müziğin şu anda en çok aranan isimlerinden birisi haline geldi mi?
Bilmiyorum yani açıkçası <laughs> çok takip etmiyorum ama yani şöyle söyleyeyim, Azerbaycan'dan gelen bir şarkıcıydı.
Ya şarkı yaptı mı ondan sonra? Hmm.
Sesi tabii muazzam, çok güzeldi.
Evet, evet.
Artık zaten final kadrosuna geldiğiniz zaman oradaki sesler arasında artık tercih yapılıyor bir süre sonra. Yani sonuçta herkes iyi orada. Çok beğeniyordum zaten kendisini. Sonra neler yaptı hiç bilmiyorum. Yani piyasadan çok duyamadım açıkçası.
Peki sen neden? Şimdi bir öz eleştiri yaparsan sen neden kaybettin?
Yani eğer onu kaybetmek olarak adlandırırsam bunun sebebini bilemem tabii ki. Ama yani bir süre sonra bir yarışma sonuçta aylarca yarıştık. Final kadrosunda elenmek bana göre bir başarıydı zaten. Çok ilk adımlarımdı çünkü.
Tabii ki.
Özellikle 10 yılın sesleri arasında en iyi sesler arasında tekrar çok özel bir akşamda oraya geri dönmek, benim sezonumdan 2-3 kişi döndük zaten o öyle bir yarışta. O süreçten sonra O Ses Türkiye'den sonraki süreci iyi kullandığımızı düşünüyorum. Ablama ait bir şarkıyla çıkış yaptık. Ben daha ölmedim diye. Sonra Düşeş'le devam ettik. Gidiyorum ve şu an Çingenem.
Ben başarının sonucundan ziyade o başarının yolunu çok seviyorum. Oraya doğru gitmeyi çok seviyorum.
Ya Kemal, sana biri yanlış yaptı mı onu söyle bari.
Yani şöyle magazinsel <laughs> bana kimse gerçekten yanlış yapmadı. Olsa açık açık söylerdim.
Neden kaybettim diye düşündüğünde bir şey buldun mu? Onu merak ettim.
Seyirci oylamasıydı. Yani Hadise beni elemedi mesela. Hadise elemiş olsaydı belki biraz böyle kırgınlık olurdu ama <laughs> seyirci oylamasında bir oran farkı ile eleniyorsun sonuçta.
Ha. Okey, tamam.
Atıyorum 1000 kişi diğer kişi seçiyorsa, atıyorum 999 sizi seçiyorsa, siz orada eleniyorsanız o bir kişiye kızamıyorsunuz sonuç olarak.
Kimi seçtiler?
Benim final kadrosunda elendiğim, çok açık, çok net söyleyeceğim, ismini hatırlamıyorum.
O kadar gücüne gitmiş, ismini bile hatırlamak istemiyor.
<laughs> Yani ismini bile hatırlamıyorum aynen. <laughs>
<laughs> Kemal Samat romantik mi, eğlenceli mi, agresif mi, mülayim bir insan mı?
Yani hepsinden var birazcık ama romantik bir adamım yani. Severim yani mum ışığında sohbetleri, muhabbetleri falan bayılırım.
Gerçekten mi?
Tabii.
Aa, hiç belli olmuyor.
Öyle mi?
Öyle çok havada böyle havai bir tipmiş gibi filan.
<laughs> Yok. Hiç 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 öyle. Yani hiç öyle.
Hocam o zaman bu gömleğin şeyini değiştirmek lazım.
İddialı mı? <laughs> Ama seksi olmak da güzel bir şey bence.
<laughs> Çok iddialı bir gömlek. Evet. Şimdi mesela bu özel tasarım mı yoksa hani beğendiğin bir yerden aldığın bir şey mi?
Yani şöyle özel tasarım bir firmada yapıldı tabii ki.
Ha.
Klibimizde de aynı tasarımla çalıştığımız için biraz da sevdim yani tarzını. Biraz böyle iddialı olsun dedik bir şeyler.
Kemal Samat bir ayağı Hollanda'da, bir ayağı İstanbul'da. Hollanda'da nerede kalıyorsun? Amsterdam'da mı?
Amsterdam'da yaşıyorum aynen.
Bir de liman şehri var.
Orada doğdum büyüdüm zaten. Zaandam.
Yok yok, liman şehri Amsterdam'ın. En büyük liman şehri.
Ne o?
Bir şehri daha var meşhur Amsterdam. Amsterdam değil de Hollanda'nın başka bir şehri daha var.
Rotterdam.
Rotterdam mı?
Rotterdam. Evet.
Bravo. Rotterdam dediniz, kazandınız.
<laughs>
Rotterdam da güzel. Arkadaşlar çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Çocukluğundan beri mi oradasın?
Tabii tabii orada doğdum büyüdüm. Sonra bir 8 yıl İstanbul'da yaşadım böyle 18-19 yaşına falan geldim.
Hı. Hı.
Sonra baktım yoruluyorum, İstanbul yaşaması zor bir şehir çünkü. Trafiğidir, sesidir falan çok beğendim, çok sevdiğim bir şehir tabii. Sonra tekrar yerleştim Hollanda'ya çünkü konserlerimiz çok Avrupa'da çok arttı bizim.
Hı.
Düşeş şarkısını özellikle bir tek Avrupa'da zaten sahne alıyorduk. Sonra yavaş yavaş Türkiye'ye kaydı mevzular. Hep şimdi hem Hollanda hem Avrupa'da falan konserlere devam ediyoruz.
Hollanda'da yaşayan Türk arkadaşlarımızdan müzik yapıp da Türkiye'de çok başarılı olan isimler var.
Hı hı. Var tabii ki.
Yani Murda galiba Hollandalı.
Tabii. Tabii.
Yusuflar vardı bu Rain Man'in ekibinde, bir Yusuf diye bir arkadaşımız vardı. O da Burak King vardı ondan sonra.
Hı hı.
Bayağı bir isim var yani Hollanda'da.
Öyle mi? Burak King Hollanda'da mı yaşıyor?
Hollanda'dan gelme ya da Hollanda'ya gidip gelme gibi bir ekip onlar böyle.
Hı hı. Evet.
Hangisi Hollanda'da hangisi değil bir karıştırıyor.
Murda'yı çok başarılı buluyorum.
Evet.
Zaten
Mero Almanya'da.
Mero Alma, onu da çok başarılı buluyorum.
Evet, evet.
Yani tarzlarında gerçekten çok başarılılar ve bu dönemde özellikle rap trap çok revaçta olduğu için kesinlikle takdir ediyorum.
Evet, evet.
Sevgili Alper Ajda Entertainment'la beraber zaten Murda'nın menajeri.
Evet.
Çok yakın arkadaşım. Onlarla da çok konser yaptık Hollanda'da.
Aa, çok güzel.
Murda'yla galiba bir Murda Demet Akalın'la beraber üçümüz bir sahne yapmıştık Hollanda'da Aralık ayında.
Aa.
Evet, çok çok büyük bir konserdi o da.
Evet.
Türkiye basınında da çok yer almıştı. Çok güzel bir ekip var orada. Onlar güzel yürütüyorlar Murda'yı.
Amsterdam'da tam böyle şeyde o, neydi onlar? Tren otogarının olduğu, tren garının diyelim pardon.
Hı hı.
Tren garının olduğu yere yakın kanalın böyle kenarında bir konser şeyi var. Bir concert hall diye bir şey var galiba.
Rotterdam'da mı?
Amsterdam'da. Biliyor musun orayı?
Arenadır muhtemelen.
Arena galiba.
Buranın Harbiye Açık Hava Tiyatrosu gibi bir şey orası, evet.
Ama kapalı.
Tabii. O kadar büyük ama.
Orada yaptınız mı?
Yani şöyle söyleyeyim. O kafalarda bir yerde.
Hmm.
Galiba The Box'u diyorsunuz siz. Evet, orada da sahne yaptık.
Yanında 5 yıldız otel falan var.
Doğru, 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 The Box diyorsunuz.
Acayip güzel bir yerde orası.
Yani buradaki zaten Türkiye'deki sanatçıların çoğu Avrupa'ya geldiğinde orada sahneye çıkıyorlar. Aynı organizasyonda sahneye çıkıyorlar zaten.
Hmm.
Ajda Entertainment Hollanda'da ve Avrupa'da gerçekten bu işin duayenleri diyebilirim yani.
Evet.
O konserde evet. Ondan sonra Murat Boz konseri de vardı. Orada da çıkmıştık.
O zaman şöyle yapalım. Türkiye'den bir DJ falan lazım olursa sen arkadaşlara söyle, ben atlar gelirim.
Tabii her zaman seve seve.
Evet.
<laughs> Seve seve.
Türk işi eğlence. Evet.
Seve seve.
Number one Türk Parti.
Büyük, büyük gururla tabii ki.
Evet. Peki hemen söyleyeyim. Neden mesela Hollanda'ya giden turistler
Hı hı.
bir mesela tur şirketiyle gittiği zaman, ben ilk böyle onunla gitmiştim. Gittiği zaman neden böyle peynir üreticilerini <laughs> gezdiriyorlar? Hani gerçekten siz Hollanda'da durmadan peynir mi yiyorsunuz ve gerçekten peynirin bir farkı var mı Hollanda'da?
Yani şöyle söyleyeyim, beyaz peynire, Türk peynirine aşık bir adam olarak söylüyorum bunu. Çok güzel peynirleri var. Çeşit çok fazla.
Evet, evet.
Öyle söyleyeyim. Bunun yanında ayrı şeyler içiyorlar. Kolanın yanında ayrı şeyler içiyorlar. Yani peynirle aperatif yapabiliyorlar yani. Ve çok çok farklı lezzetler.
Hmm.
Çok çok iyi yani. O yüzden gösteriyorlar. Çünkü Hollanda'nın peyniri meşhurdur. Yapıldığı değirmenler falan tabii ki çok önemli.
Evet, evet, değirmenleri de gösterdiler. Gelelim hani derler ya fasulyenin faydalarına.
<laughs> Özel sorulara.
Konuğumuz Kemal Samat, programımız devam ediyor. Evet, Kemal Samat aslen nereli?
Aslen Trabzonluyum ama dediğim gibi Hollanda'da doğdum, büyüdüm.
Trabzon'a gidiyor musun ve Trabzon'un işte geleneklerini, göreneklerini biliyor musun? Hollanda'da mesela bunlar yaşatılıyor mu?
Yani şöyle, benim annem babam Trabzon'da doğdu büyüdüler. Sonradan Hollanda'ya yerleştiler zaten. Tabii ki kültürümüzü çok seviyoruz ve arkasında duruyoruz. Gitmeye çalışıyorum. Çok yoğunluktan çok fazla gidemiyorum maalesef ama gidiyorum yani, gitmeye çalışıyorum Trabzon'a.
Yaylalara gidiyor musun Trabzon'da?
Bir kere gittim. İnanılmaz yani, sanki bu dünyadan değilmiş gibi. O kadar güzel ki, o kadar keyifli bir yer ki.
Evet.
Yani Oksijeni olsun, görselliği olsun yıkılıyor yani.
Bir de tabii Hollanda'da yeşil, Trabzon'da yeşil biraz bir benzerlik vardır ama o yüksek şeyler, dağlar, tepeler falan yok bildiğim kadarıyla Hollanda'da.
Hollanda yok tabii, dağlar yok.
Evet.
Bir kısmında var sadece.
Evet.
Küçük bir kısmında yani.
Evet. Şimdi Hollanda'da yaşadığı zaman insanlar yine böyle o şiveler miveler kaçıyor mu? Dikkat ediyor musun? Özellikle ailende, annende, babanda filan.
Yani tabii annem babam biraz şiveli konuşuyorlar.
<laughs> Sende var mı?
<laughs> Babaannem bizde yaşıyor. O çok şiveli konuşuyor ama çok tatlı geliyor bana tabii Karadeniz şivesi.
Allah Kemal ne diyorsun diyor mu?
Aynen aynen tabii tabii.
Ne diyorsun bana?
Hatta bazen babaannem bir şey söylüyor, diyorum ki babaanne yani seni gerçekten çok seviyorum ama hiç anlamıyorum ne demek istediğini. <laughs> Yani çok böyle eğlenceli vakit geçiriyoruz bu durumda ama ben sürekli Türk sanat müziği eğitimi aldığım için, yani o branşta olduğum için Türkçemde çok fazla Karadeniz şivesine kaçma olmadı. Yani biraz böyle tabii ki Hollanda doğumanın, büyümenin getirdiği bir aksan var tabii ki ama öyle Karadeniz şivesi falan yoktu yani.
Hmm. Peki madem öyle bir Ebru Gündeş'ten farklı canlı bir şarkı söyleyebilir misin? Türk sanat müziği eğitimi almış olan birisi olarak.
Tabii. Tabii tabii hiç sıkıntı yok.
Bir de sanatçılara böyle dediğimizde ya canlı bir şey söyler misin dediğimizde genelde şey derler ya şu an hazır değilim.
<laughs> Aha. Öyle.
<laughs> Sen de hazır mısın?
<laughs> Yok gayet hazırım, sıkıntı yok yani.
Evet.
<laughs> Okuyalım tabii.
O zaman başka bir Ebru Gündeş şarkısı mesela.
Başka bir şarkı olur. Tamam.
Ne olabilir mesela?
Söyleyin yapalım.
Söyleyin. O kadar.
Aynen. <laughs> Düet yapıyor muyuz?
<laughs>
Öyle mi yapıyoruz?
Yok. Bir nakaratını dinleyelim sizden mesela.
<laughs> Tabii. Söyleyin bir daha anmasın benim adımı. Söyleyin daha unutmadım yalanlarını. Söyleyin mahşere sakladım günahlarını. Söyleyin bilsin. Söyleyin bilsin.
Evet. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi şarkı söylemeye ne zaman başladın? Söyleyinden o aklıma geldi. Şarkı söylemeye ne zaman başladın?
Hemen söyleyeyim. Bahsettiğim gibi 1999 senesinde ilk o albümü aldıktan sonra kaset çalar o şarkıyı Dön Ne Olur albümüydü. Taktım, dinliyorum. O kemanlar çalıyor, bir şeyler çalıyor. Farklı bir his oluşuyor içimde. Yani başka türlü dinlediğimi fark ettim.
Evet.
Birden kendimi sahnede falan hayal ettim. Yani o girişler, sahneye nasıl giriyorum falan böyle. Hatta babamın bir esprisi, daha doğrusu espri değil, adam ciddiydi ama şu an aklıma gelince böyle bir komik geliyor.
Kumandayı elime alıp böyle o şarkıyla böyle sahneye çıkıyorum. Böyle seyirciler var güya karşımda falan.
Evet.
Arkamdan babam gelip bak, yani 5 dakikadır beni izliyormuş. Şarkı bitti, bana dedi ki Kemal cidden bir şey soracağım. Sen deli misin dedi. Dedim <laughs> nasıl yani ya dedim. Kemal dedi, 13-14 yaşındayım bu arada. Oğlum dedi, başka bir şarkı açıyorsun dedi. Bağıra bağıra okuyorsun dedi. El hareketleri yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun dedi. Ya dedi çok ünlü bir star olacaksın ileride inşallah. Ya da dedi delisin dedi. Ben anlayamadım. Bunun ortasını çözemedim dedi. Ondan sonra yavaş yavaş orada fark ettik tabii bir şeyleri. İlahi okuyarak başladım bu arada.
Hmm. Ya.
Tabii ilk ilahi okuyarak. Ondan sonra Türk Sanat Müziği eğitiminden yavaş yavaş şu an bugünlere geldik.
Vay be. Enteresan. İlahiyle başlayıp sanat müziği oradan Çingeneme kadar uzanan enteresan bir müzik hikayesi.
Ondan sonra Çingenem. <laughs> Aynen.
Peki mesela bir B planın var mı? Müzik olmazsa şu işi yaparım dediğin.
Yani Hollanda'da kendime ait bir solaryum salonum var.
Hı.
Bir güzellik salonumuz var orada. Hiçbir zaman çalışmaktan kaçmadım. Çok çok önemli bir şey benim için. Tabii ki müzik benim şu anki ana işim. Çok güzel sahneler yapıyoruz, güzel konserler veriyoruz. Ama ben hayata anlık baktığım için müzik de benim için çalışmak. Çalışamadığım zaman başka şeyler mutlaka yaparım zaten. Yıllarca çalıştım. Müzikten önce de çalıştım zaten.
Enteresan bir şey geldi aklıma. Buradaki hedefinle Avrupa'daki hedefinle, yani ayrı ayrı hedef mi biçtin? Çünkü orada da konserlere çıkıyorsun, burada da iş yapıyorsun.
Hı hı.
Hedeflerin ne müzikte daha doğrusu?
Yani şöyle, Avrupa'da da zaten Türk şarkıları söylüyorum, Türkçe şarkı söylüyorum. Türkiye'de de böyle tabii ki. TP Management, Thomas Barrels adı altında zaten bir organizasyonda ve menajerlik şirketinde çalıştığımız için Hollanda'da planlarımız var zaten.
Evet.
Bir Hollanda aranjörüyle ve Hollanda'da bir feat olabilir. Rap müziğini ve Türk müziğini biraz birleştireceğimiz bir proje olacak. Hem Türkiye'de çıkacak hem Avrupa'da çıkacak yakın zamanda.
Yani Hollandalı biriyle mi?
Tabii, tabii.
Ha, anladım.
Yabancı biriyle.
Anladım. Yani yabancı bir şarkı mı yapacaksın yoksa yabancı Türkçe feat mi yapacaksın?
Öyle projelerimiz var. Aynen, yabancı Türkçe olacak. Biraz böyle Türk insanına da hitap etmek adına tamamen tarzımı çok değiştirmeyi çok göze alamıyorum yani açık söylemem gerekirse.
Hmm.
Yani o konuda çok netim.
Evet.
Ama öyle featler hoşuma gidiyor. Atıyorum Avrupa sound'uyla Türkiye'de bir şarkı çıkarmak isterim tabii ki. Bir rap olabilir. Benim okuyacağım bölümler tabii ki şan olabilir. Öyle planlarımız var zaten.
Onun dışında sizin de söylediğiniz gibi biraz hareketli devam edeceğiz biz bu aralar.
Aa, güzel.
<laughs> Yani bu tepkilerden sonra özellikle ona özen gösteriyoruz.
<laughs>
Bakalım hayırlısı olsun inşallah.
Evet. Şimdi tabii sen de boyun kaç bu arada?
1.85.
1.85. Benim gibi fena değilsin diyecektim.
<laughs> Estağfurullah.
Benden uzunmuşsun. Spor falan yapıyor musun?
Yapıyorum aynen.
Ne yapıyorsun?
Düzenli olarak yapıyorum. Fitness yapıyorum.
Fitness.
Koşuyorum.
Ama sendeki mesela şey değil. Bazıları böyle bir vücut yapıyorlar ki kendi kabına sığmıyorlar. Sendeki tam böyle kararında.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Onu ayarlıyorsun değil mi?
Yani şöyle çok büyük olmayı sevmiyorum yani vücut olarak zaten.
Hmm.
Biraz daha böyle atletik olmak istiyorum. Tabii elimden geldiğince özellikle Çingenem klibinde bir ay boyunca kıyafetleri ilk giyindik. Thomas bana dedi ki Kemal dedi bu kıyafetleri giyemezsin dedi.
Aa,
Ben onu duydum. Eyvah dedim, benim acilen dedim spora abanmam gerekiyor. Zayıflamam gerekiyor, parçalamam gerekiyor.
aynen.
Başardım. Klip çekildi. Ertesi gün ben yemek yemeye yine başladım. Ama ara ara yine spor yapıyorum, dengelemeye çalışıyorum. Çok böyle aşırı diyetlere girmiyorum şu anda ama dediğiniz gibi çok büyük ben de sevmiyorum zaten.
Evet. Peki bu tepkiler nasıl? Mesela Hollanda'da nasıl? Hollanda'da yaşayan Türkler tarafından tepkiler nasıl?
Hı hı.
Bizim ülkemizden nasıl?
Yani şöyle, ilk önce Türkiye çok iyiydi.
Hmm.
Sonra bir dönem Avrupa çok iyi oldu. Yani çok güzel tepkiler aldık. Şimdi Çingenem'den sonra her iki taraftan böyle yoğun ilgi var. Çok büyük bir keyif benim için. Çünkü yaşadığım yer Hollanda. Hollanda basını şu anda çok mutlu ve güzel şeyler yazıyorlar bizimle alakalı. O çok gurur verici. Bir Türk olarak Hollanda basınında güzel yer almak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Şu anda Hollanda'da benim hayatımla alakalı bir dizi şeklinde bir şey yapacaklar. Televizyonlarda yayınlanacak bir şey. Benim için çok duygusal bir şey aslında. Nerede başladı, nasıl oldu, Türkiye'de nasıl ilerliyor şu anda falan. Çingenem'in bütün projesini ele aldılar şu anda. Sizinle alakalı da belirli yayınlar yapacaklar.
Hı hı.
O benim için hayatımın aslında dönüm noktası diyebilirim. Yani bu onların böyle bir teklif sunması benim için çok önemli bir şey.
Ben de onu soracaktım. Hayatının dönüm noktası ne diyecektim.
Hayatımın dönüm noktası aslında O Ses Türkiye'dir. Yani çok net söyleyeyim.
Ha.
Ondan sonra benim hayatımda bir şeyler başladı. Mazhar'la Özkan vardı zaten jüride. Onlar doğayı benim büyük üstadlarım yani. Onlardan gelen övgü dolu sözler benim hayatımda belirli adımlar atmama sebep oldu. Hadise keza öyle. Ondan sonra tabii ki bu Hollanda basından hayatınla alakalı bir dizi şeklinde bir şey yapmak istiyoruz dediklerinde büyük bir gurur yani. Tarif edemeyeceğim bir şey.
Hollanda'daki Türk vatandaşlarımız, gurbetçi vatandaşlarımız, hemşerilerimiz diyelim.
Hı.
Senin böyle Trabzonlu olduğunu, Karadenizli olduğunu uyanıyorlar mı?
Bilmiyorlar. Hayır hayır bilmiyorlar.
<laughs>
Hatta inanmıyorlar. Bu nasıl Karadeniz'i falan diyorlar. Çok esmer. Tabii solaryum katkılarıyla biraz da fazla esmerlik var.
Evet. Evet, evet, evet.
Benzetmiyorlar. Aksandan dolayı da çok benzemiyor ama koyu bir Trabzonluyum yani.
Aa, güzel.
Tabii Karadenizliyim.
Peki. Hollanda'da hangi takımı tutuyorsun?
Ajax'ı tutuyorum.
Ajax.
Aynen yani zaten Amsterdam'da oturup Ajax'ı tutmamak biraz <laughs> saçma olurdu diye düşünüyorum.
Amsterdam'da işte stadı vardı Ajax'ın da.
Arena.
Havaalanına yakındı galiba, değil mi?
Tabii arena aynen.
Evet. Şimdi programımızın da yavaş yavaş sonuna geldik. Senden son olarak söylemek istediklerini alalım ve programı kapatalım.
Kadir'cim çok teşekkür ederim beni ağırladığın için.
Rica ederim.
Number One destekleri bizim için çok önemli ve gerçekten hiç esirgemiyorsunuz. Number One ailesine ve sana çok teşekkür ederim. Çingene benim için çok büyük bir proje, önemli bir proje. Bu projeyle seninle muhabbete geçmek benim için ayrı bir keyifti. Çok teşekkür ederim bu güzel muhabbet için.
Evet. Estağfurullah. Daha önce de böyle bir araya gelecektik falan nasip olmadı. <laughs> Ve bu Çingenen projesinde böyle kısmet oldu.
Şu an iyi oldu, güzel oldu aynen.
Evet arkadaşlar, eğer ki yolunuz Amsterdam'a düşerse bir telefonla Kemal Samat'a ulaşabilirsiniz.
Bu senin için geçerliydi ama <laughs> şu an.
Öyle mi? Ha, pardon. <laughs> Ben buradan paso insan yolluyormuşum falan.
<laughs> Şaka tabii ki. <laughs> Hepsi başımızın üstünde.
<laughs> Evet.
Hiç sorun yok. Şaka yapıyoruz tabii ki.
Seni bir de sosyal medya adresinden de takip etsin insanlar.
Tabii olabilir. Instagram'ım Kemal Samat arka arkaya yazdıklarında.
Evet.
Başka bir uygulama ya da sosyal medya hesabım yok zaten.
Orayı aktif kullanıyorsun ama.
Tabii sadece Instagram kullanıyorum.
Okey, tamam. Evet, oradan da ulaşabilirsiniz. Çingenem şarkısıyla adını duyurdu. Daha önce de tabii güzel şarkıları vardı. O Ses Türkiye dönüm noktasıydı Kemal Samat'ın.
Hı.
Kendisi has bir Karadenizli, Trabzonlu ve bundan da mutluluk duyduğunu söylüyor ve hala Trabzonspor'da tuttuğunu söylüyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla şimdi Karadeniz'de dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz de diyecekler ki ya Kemal Samat ileride acaba bir Karadeniz şarkısı.
Karadeniz şarkısı olur mu?
<laughs>
Yani olur, niye olmasın? Neden olmasın? Müzik yani geniş bir mevzu.
O zaman bir Karadeniz şarkısıyla kapatalım programı.
Olabilir. Olur. Deneyeyim. Yani şimdi <laughs> hiç problem yok.
<laughs> Şok oldun değil mi?
Bir deneyebilirim. Sıkıntı yok yani.
Eğer bir problem olsa ben söylerim.
Yok hiç.
Evet, tamam.
Beraber okuyabiliriz istersen.
<laughs> Estağfurullah.
Sende bir düet şeyi var zaten, geliyor.
Yok yok. <laughs>
Sen yarim idun, sevduğum idun, söz vermiştik ölümüne, sen benim idun. Kader böyle ayırdı yar yollarımızı. Ne yapalım kuramadık yar yuvamızı. Bedduam olsun beni hiç unutmayasın. Ölene kadar sevdum, yarsız kalasın.
Evet. Tebrik ediyoruz. Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olasın.
Ben teşekkür ediyorum geldiğin için tekrar.
Ben teşekkür ederim Kadir'im, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Evet. Sevgili seyirciler, Number One Star'ın sonuna geldik. Konuğumuz Kemal Samat'tı. Bir başka programda tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın.